ELAZIĞ BELEDİYESİ birlik ve beraberlik duygularının pekiştirilmesi adına Bölge Camii Derneği ile birlikte on yedi Nisan Pazartesi günü toplu iftar yemeği düzenleyecek. ELAZIĞ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın da katılımıyla düzenlenecek toplu iftar programı, Mübarek Kadir Gecesi'ne tekabül eden on yedi Nisan Pazartesi günü Bölge Camii önü ve Namık Çiftçi Caddesi'nde gerçekleştirilecek. Ramazan ayı süresince başta depremzede vatandaşlar olmak üzere hemşehrilerimizle iftar ve sahur programlarının yanı sıra teravih namazlarında da sık sık yan yana geldiklerini ifade eden Başkan Şerifoğulları, düzenleyecekleri iftar programıyla Ramazan ayının maneviyatını hep birlikte yaşamayı amaçladıklarını kaydetti. Geçen yılda aynı yerde beş bin vatandaşımızın katılımıyla toplu iftar yaptıklarını kaydeden Başkan Şerifoğulları, ülkemizin zor zamanlardan geçtiği, birlik, beraberlik ve duaya her zamankinden daha çok ihtiyacımızın olduğu şu günlerde bölge camii önünde düzenleyeceğimiz gönül soframıza bütün hemşehrilerimizi bekliyorum. Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecemizde yapacağımız iftar sofrasında Ramazan ayının bereketini hep birlikte paylaşıp ülkemiz ve İslam alemi için dua edelim inşallah dedi.